Arkadaşlar merhaba. Dediğim gibi birkaç gündür hiçbir gelişme olmadığı için video atmıyordum. Çok soru geldiği için video attım. Hemen tepki gelmiş. İşte sen de onlar gibisin. Ne farkın var falan. O zaman niye video paylaşıyorsun falan. Böyle bir e, kafa yapısı. Onun altına başka bir arkadaş diyeyim yani. Ne yazmış? İşte o kadar e, yorum yazdık. Mail attık, bir cevap vermedin. Şimdi e, psikologların şöyle bir tespiti vardır. Derler ki insanlara iyilik yaparsanız ve sürekli yapmaya devam ederseniz artık yaptığınız iyilikleri görev olarak görmeye başlarlar. Ve onu yapmadığınızda sizi suçlarlar. Yani benim olayım buna döndü. Şimdi arkadaşlar ben burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kimseden para falan talep ettiğim yok. İzleyenler arasında da şu anda vardır yani. Bana para teklif etmiş olanlar. İşte dilekçemizi yazar mısın? Şu dosyayı inceler misin falan filan diye. Yani bir kişiden bir kuruş talep ettiğim yok. E sürekli sorular gelince bakın bir dakikada kestim yani videoyu. Yani o bana para falan kazandırmayacak. Yani oradan da bir para gelmiyor. Cevap olarak arkadaşa da yazdım yani. Ben o videoyu sekiz dakika çekerdim. Uzatırdım da uzatırdım, uzatırdım, uzatırdım. E ondan sonra YouTube bana ödeme yapardı. Yani şu anda olay gerçekten mecburiyete dönmüş vaziyette. Bakın yanında akıtıyorum. Birkaç gün TikTok ve YouTube'a girmediğimde biriken e, şeyleri, yorumları. Şimdi YouTube'u izliyorsunuz ve bakın ben aşağı iniyorum, iniyorum, iniyorum. Siz buna bakarken sıkılıyorsunuzdur. Ben bunları tek tek cevaplıyorum yani. Birkaç gün girmediğimde biriken şeylere bakın. E bakıyorum e, benzer sorular çok geliyor. Daha önce de demiştim tek tek cevaplayacağım ama video çekerim, kısa bir video yayınlarım demiştim ya. Benden şunu bekliyor. Video çekmesin ve tek tek oradan yazsın diyor. yüz kişiye yazsın, iki yüz kişiye yazsın, aynı cevabı diyor, oradan yazsın diyor. Buradan video paylaşma diyor bana. Ne güzel dünya ya. Ne güzel dünya ya. Ya dünya sizin etrafınızda dönüyor değil mi? Benim hiçbir hayatım yok. Sen bana maaş bağlamışsın. Ayda yüz bin lira para veriyorsun. Doğru ya, sen bir şey yazdın, ben hemen cevaplamam lazım. Video yayınlayacağıma oradaki herkese tek tek cevap vermem lazım. Doğru söylüyorsunuz yani. Doğru, suç bende yani.
Bakın TikTok'a hiç girmiyorum. Orada biriken yorumlara bakın. Hepsi cevap bekliyor. Onun dışında mesajlar var. Ben insanlara mail adresimi veriyorum mesela. Mail atın diyorum. Oradan girersen bakarım diyorum. Ama insanlar bunu ne olarak görüyor? Yapacaksın diyor. Ya niye yapayım kardeşim? Yapmıyorum o zaman. Zorlayacak mısın beni ya? O kadar yorum yazdık da işte mail attık da bir cevap vermedin. Binlerce yorum geliyor. Öbürü de diyor ki niye video çekiyorsun diyor o zaman. Ya bu insanlar, yani ben çekemiyorum sizi inanın vallahi. Böyle bir şeye bakın gidin yani. Beğenmiyorsun git. Lütfen yani. Lütfen. Yani şunu diyeceği yerde herifler o kadar yalan haber yapmış. Binlerce insan izlemiş, beğenmiş, inanmış. Yine umutlarını sömürmüşler. Onlar yalan söylüyor. E bu adama da herkes sormuş bu doğru mu doğru mu diye. Bu da hemen bir dakikalık video atmış, kapatmış. Helal olsun demene de gerek yok. Yani böyle düşünmesi gerekirken diyor ki sen niye video yayınlıyorsun diyor bana. Senin onlardan ne farkın var diyor. Ben yalan mı söylüyorum kardeşim? Bak o paylaştığım videoya bak, görüntüsüne, ekran görüntüsüne. Ekim'de diyor, e, her şey hazır diyor. İşte Cumhurbaşkanı'nın şeyine kalmış diyen videolar var. Sadece onun onayına kalmış. Av artık çıkmış da falan filan. Binlerce kişi beğenmiş, izlemiş. Bunlar bir de canlı yayın yapıyorlar. Onlara bir de hediye gönderiyor bu salaklar. Sen bunu yapmıyorsun diye bana ya teşekkürden de vazgeçtim yani. Yani hiç konuşma. O, o da yeterli benim için. Gelip bir de bana diyor ki sen de diyor video yayınlıyorsun onlar gibisin. Ya ben onlar gibiysem kardeşim, sen onlarla mutlu olabiliyorsan git onlara. Ben de nasıl olsa onlar gibiyim. Benden uzak dur. Git onları dinle, izle, hediye gönder. Mutlu ol. Cezaevindeki yakınına haber gönder. Yarın çıkıyorsun, öbür gün evdesin falan diye. Tamam. Beni de germe. Öbür arkadaş da yok işte o kadar yazdık mazdık cevap vermiyor. Bu binlerce yorum var ya, ben hangi birine cevap vereyim kardeşim? Yine de elimden geldiğince cevap veriyorum yani. Ama peş peşe ardı sıra aynı sorular geldiğinde de ne yapayım? Kısacık video yayınlıyorum.
Yani artık her şeyi açıklamaktan böyle gına geldi yani. Yani ne yapsan yaranamıyorsun. Ne yapsan yaranamıyorsun. Ha bakayım bu ne olmuş? altı dakika olmuş. iki dakika daha sabredeyim. Bak YouTube'dan iyi para alayım. He? Uzatayım mı videoyu? Yok, gerek yok. Ben anlatmak istediğimi anlattım yani. Ki benim normal e, beni izleyen arkadaşlar da bundan sıkılıyor şimdi. Ya hocam sen bunlarla takıp duruyorsun, bak işte video yayınlıyorsun, boş ver bunlarla uğraşma diyor da. E biz de insanız yani. Bir şey yapmaya çalışıyorsun, oho. Artık bunu görev addediyor bana yani. Bu benim görevim değil kardeşim. Ben senden maaş da almıyorum. Senin o Allah razı olsun demene falan da ihtiyacım yok. Sen öyle dedin diye cennete gitme hayalleri de kurmuyorum. Tamam mı? Bak videoya on on beş saniye bak, ah tamam de. Beğenmiyorsan git. Bu kadar basit. Görüşürüz arkadaşlar.